Herkese merhaba. iki bin yirmi üç L G S için hazırlanan Mart ayı Türkçe örnek sorularını çözüyoruz hep birlikte. Hemen başlıyoruz şimdi. Birinci sorumuzda bir metin verilmiş ve bu metinde gördüğünüz gibi altı çizili bazı söz grupları var ve demiş ki bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin açıklaması yanlış verilmiştir diye soruyor. Türkçe'de günlük hayatta kullanılan birçok kalıp söz vardır. Örneğin geleceğe dair planlama yaparken işlerin yolunda gitmesini dilemek için şimdiki aklım olsa diye başlarız söze demiş. Şimdiki aklım olsa söz grubunu biz planlama yaparken kullanmayız aslında. Daha önce yapmış olduğumuz hatalardan sebep şu anki gibi düşünebilseydim o zaman böyle şeyler yapmazdım diye düşünürüz. Hemen bulduk cevabımızı aslında ama diğerlerinin de yine sağlamasını yapalım. Bir muhatabımızın konuşmasını bölüp herhangi bir şeyi hatırlatmak için ondan izin istediğimizde sözünü balla kesiyorum deyiveririz. Çünkü gerçekten de sözünü kesiyoruz o an. Yapılan konuşmayı beğendiğimizi belirtmek için ağzına sağlık. Evet, eğer birisi güzel şeyler söylediyse ağzına sağlık, çok isabetli söylediğin gibi bir laf söyleriz. Bir başarı veya mutluluğu başkası için istediğimizde darısı başına sözleri dökülür dilimizden. Yani sana da aynısı olsun diye söyleriz. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. İkinci sorumuzda iki tane metin var ve bu iki metnin karşılaştırması olacak gibi gözüküyor. Demiş ki soruda bu metinlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım bakalım ilk metni. En eski dostlar çocukluktan kalma defterler gibidir. Okul sıralarında birlikte dirsek çürüttüğümüz, teneffüslerde sohbete daldığımız, geçen yıllara rağmen yanımızda olan dostlar. Sayısız defter bitiririz ama bazılarının içindeki yazıları yıllar geçse de unutamayız. Her okuduğumuzda güzel hisler yaşarız. Diğer metne bakalım. Haziran ayının sonu olmasına rağmen burada şaşırtıcı bir hava hakim. Yılın bu zamanları kavurucu sıcaklara alışık biri olarak böylesine güzel bir Çukurova havasını hiç beklemiyordum. Buraya ilk gelişim birkaç yıl önce belgesel çekimleri içindi. O zaman da Çukurova'nın uçsuz bucaksız tarlalarına dalıp gitmiş Yaşar Kemal'i bol bol anmıştım diyor. A seçeneğinde benzetme yapılması demiş. Şimdi ilk metinde çocukluktan kalma defterler gibidir derken bir benzetme var ama iki metnin ortak özelliğini sorduğu için diğer metinde böyle bir özellik yok. Nesnel anlatıma başvurması diyor. İki metnin ortak özelliği olamaz çünkü e, baktığımızda burada zaten kişisel görüşler var. O yüzden tam tersi bir durum söz konusu. Karşılaştırmaya yer verilmesi evet. Çünkü ilk metinde en eski dostlar derken karşılaştırma yapmış zaten. Diğer metinde de yıllar önceki gelişiyle bu gelişi arasındaki karşılaştırmayı yapmış yazar. Örneklendirmeden yararlanma ilk metinde var. Evet, dostların özelliklerini söylemiş. Birlikte dirsek çürüttüğümüz, teneffüslerde sohbete daldığımız, geçen yıllara rağmen yanımızda olanlar vesaire diye. Ama diğer metinde örneklendirme yok. Bu yüzden de C seçeneği cevap.
Üçüncü sorumuzda bir görsel var ve bu görsele göre biz soruyu cevaplayacağız. Diyor ki aşağıdaki görselde Kerem'in bir su altı araştırması sırasında giydiği dalgıç kıyafetinin özellikleri verilmiştir diyor. Sonra da demiş ki Kerem araştırmadan sonra bu dalış deneyimiyle ilgili şunları söylemiştir demiş. Sorumuz da şu şekilde: aşağıdaki dalış araçlarından hangisi Kerem'in bu cümlelerde anlattığı durumların herhangi biriyle ilgili değildir diyor. Bakalım. Dalgıç giysilerinin çeşitleri vardır. Bunlardan biri olan ıslak giysiler içine su aldığı için bu adı alır. Kuru giysilerse su geçirmediği için vücudu kuru tutarak ısı yalıtımını sağlar demiş. Vana giysinin içindeki havayı dışarı atmak ya da giysiye hava doldurmak amacıyla kullanılır. Dalgıca suyun derinliklerine inebilmesi ve su üzerine ulaşabilmesi için kolaylık sağlar demiş. Vana da şu. Sonra yelekten bahsediyor. Denge yeleği dalgıcın su içinde rahat hareket etmesini sağlıyormuş. Dalış tüpünde solunum için ihtiyaç duyulan gazlar bulunurmuş. Dalış tüpü dalgıcın su altındaki solunum ihtiyacını belirli bir süre karşılıyormuş. Bakalım neler söylemiş Kerem. Dalış boyunca su içerisinde hareket etmekte zorlanmadım diyor. Rahat hareket etmesini ne sağlıyordu burada? Yelek sağlıyordu. Yazdık. Suya dalarken ve su yüzüne çıkarken hiç güçlük çekmedim diyor. Bu da ne sayesindeydi? Bakın vanada e, su üzerine ve derinliklerine inebilmesi için ve su üzerine ulaşabilmesi için kolaylık sağlıyordu. Bu da vana. Su soğuk olmasına rağmen vücut ısımı kaybetmeden dalış yapabildim diyor. Burada dalgıç kıyafetinden bahsediyordu bize. Kuru giysiden bahsediyordu yani. O yüzden bu da giysiyle alakalı, ısı yalıtımını sağladığı için. O yüzden hangisinden bahsetmemiş? Dalış tüpünden bahsetmemiş diyoruz. Dördüncü sorumuzda bir şiirden örnek verilmiş. Diyor ki bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen bakalım. Bu sabah hava berrak, bu sabah her şey billurdan gibi. Gök masmavi bu sabah, güzel şeyler düşünelim diye. Yemyeşil oluvermiş ağaçlar bulutlara hayretinden. Karşıt kavramlar bir arada kullanılmış mı? Karşıt yani birbirine zıt olan şeylerden bahsetmiyor burada. Yok. İnsana ait bir özellik doğadaki varlığa aktarılmış mı? Evet, ağaçlar buluta hayret ediyor mesela. Bu var. Şair yaşama sevincini doğanın güzellikleriyle mi anlatmış? Evet. Gerçekten yaşama sevincini ağaçlara bakarak, havaya bakarak, gökyüzüne bakarak anlatmaya çalışmış. Bu da var. Kelime tekrarlarına yer verilmiş mi? Bu sabah, bu sabah bunu görüyoruz. Cevabımız A seçeneği. Beşinci sorumuz metin sorusu. Metnin anlamına göre hareket edeceğiz bu soruda. Bu parçaya göre Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın romanlarını okuyan birinin aşağıdaki yorumlardan hangisini yapması beklenmez diye söylüyor. Romanlarıyla her kesimden okuyucuya kendini sevdirmeyi başaran Hüseyin Rahmi Gürpınar günlük konuşma dilini büyük bir ustalıkla kullanmıştır.
Romanlarında gerçekleri olduğu gibi yansıtmaya çalışan sanatçı mizaha sık sık başvurmuştur. Yapıtlarında orta oyunu ve karagöz tekniğinden yararlanmıştır. Onun romanlarında mekan olarak hep İstanbul kullanıldığı için İstanbul yazarı olarak tanınmıştır. Toplumu romanlarıyla eğitmeye çalıştığından halk romancısı olarak da nitelendirilir. Aynı zamanda hiciv yani yergi ustası olan yazar, günümüz toplum hayatında da rastlanan bazı aksaklıkları romanlarında eleştirmiştir. Bakalım şimdi A seçeneğine ne diyor? Romanın satır aralarında Türk tiyatrosunda kullanılan bazı yöntemlerden izler yakaladım. Şimdi burada ne diyordu? Yapıtlarında orta oyunu ve karagöz tekniğinden yararlanmıştır dediği için A seçeneğini çıkardık. Güldürü ve eleştiri ögelerine yer verilen bu romanda hayata dair pek çok ders çıkarttım diyor. Burada zaten mizaha sık sık başvurduğunu söylüyor. Aynı zamanda da hiciv yani eleştiri ustası olduğunu söylüyor. O yüzden bu da mümkün. Romanda dile getirilen kimi sorunların günümüzde yaşananlarla benzer özellik taşıdığını diyor. Zaten son satırda söylüyor. Günümüz toplum hayatında rastlanan bazı aksaklıklar varmış romanda. Bu da mümkün. Romanda Anadolu'nun ücra bir köşesinde yaşayan insanların günlük yaşamına dair bazı ayrıntılara rastladım derse en azından burada anlatılanlardan biz bunu çıkaramıyoruz. Altıncı soru geçiş ve bağlantı ifadelerinin boşluklara gelmesiyle ilgili bir soru. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde boş bırakılan yere yay ayraç içinde verilen geçiş ve bağlantı ifadesi getirilemez diye soruyor. Yazar hatıralarını anlattığı bu eserde İstanbul'u bütün yönleriyle tanıtmaya çalışmıştır. Hemen bu boşluğa geçiş ve bağlantı ifadesini getirelim bakalım oluyor mu? Başka bir deyişle İstanbul'la ilgili ne ararsanız bu kitapta az ya da çok bulabilirsiniz. Oldu. Öyleyse A'yı eledim. Aşağı bahçedeki elmaları sabahın ilk ışıklarıyla toplayacaktık ki Fatma teyze beni yanına çağırdı. Bir elma ağacının yanında bekliyordu. O ağacın elması başka olurmuş. Bu nedenle Fatma teyze bu güzide meyveden tatmamı özellikle istedi dersek de önem belirttiği için bu da oraya uydu. Evlerimizi aydınlatmak için eski dönemlerdeki gibi gaz lambası aramaya, onu yakmak için ateş bulmaya artık ihtiyacımız yok. Oysa ki eskisi gibi düğmeye basıp ışığı yakmaya bile gerek kalmadı. Saçma oldu. Buraya ne gelmesi lazım? Buraya hatta gelmesi lazım. Odaya giriyorsunuz ve hareket algılayıcı sensörler yani duyarga sayesinde ışık kendiliğinden açılıyor diye devam edebiliriz bu sayede. Yani bu yanlış. Pekmez yapımı için bazı hazırlıklar gerekiyor. İlk olarak üzümleri oluk adını verdiğimiz havuzun içine döküyor. Sularını bırakana kadar burada bekletiyoruz. Daha sonra üzümlerin üzerine pekmez toprağı serpiyoruz. Gayet yakıştı. O yüzden bizim cevabımız C seçeneği oldu. Yedinci sorumuz bir grafik okuma sorusu. Aşağıdaki grafikte Türkiye'deki üç farklı kütüphane türüyle Milli Kütüphane'de iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılları arasında bulunan kitap sayıları verilmiştir diyor. Kitap sayıları milyonla belirtilmiş. Tarihlerimiz de burada. Milli Kütüphane, Üniversite Kütüphaneleri, Halk Kütüphaneleri, Örgün ve Yaygın Eğitim Kurumu kütüphanelerinin Burada kitap sayısı verilmiş. Bu grafikten aşağıdakilerin hangisine ulaşılamayacağı soruluyor bize. iki bin on yedi ve on sekiz yılında halk kütüphanelerinde bulunan kitap sayısı aynıdır. on yediyi işaretledim. on sekizi işaretledim. Halk kütüphanesi şu şekilde gösterilmiş. Bakıyorum yirmi, yirmi. Yani doğru. Örgün ve Yaygın Eğitim Kurumu kütüphanelerindeki kitap sayısı. Örgün ve Yaygın Eğitim Kurumu yani dama şeklinde olana bakacağım. Verilen yıllarda diğer kütüphane türlerinin her birindeki kitap sayısından fazladır. Bakalım. Gördüğümüz gibi hepsinde diğerlerinin çok çok üstünde kalıyor. Yani bu da doğru. Üniversite kütüphanelerindeki kitap sayısı iki bin on sekiz yirmi bir yılları arasında her yıl bir önceki yıla göre artış göstermiştir diyor. Üniversite kütüphanesi şuydu. Her yıl bir öncekine göre on altı dörtten on yedi altı, on yedi altı iken on yedi dokuz, on sekiz altı, yirmi sıfır iki olmuş. Yani artışı göstermiş, doğru. Milli Kütüphane'deki kitap sayısında iki bin yirmi yılında bir önceki yıla göre azalma olmuştur. iki bin yirmi şurası Milli Kütüphane'de kararmış olarak görünen, bakalım bir önceki yıla göre azalma olmuş mu? Burada bir buçukmuş, burada bir virgül dörtmüş, azalma değil artış olmuş. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Sekizinci sorumuzda bir metin var yine. Metinde su ayılarından bahsediyormuş. O yüzden bakalım sorumuzda ne diyor? Bu parçadan su ayıları ile ilgili numaralarla verilmiş ifadelerden hangilerine ulaşılabileceği soruyor. Metnimizi okuyalım. Tardigradlar olarak da adlandırılan su ayıları denizlerde, tatlı sularda, karalarda yaşayan mikroskobik canlılardır. Su ayılarının ortalama uzunluğu sıfır virgül bir ila bir milimetre arasındadır. Vücutları her birinde pençeli bir çift bacak olan dört gövde ve bir baştan oluşur. Su ayıları yaşam koşullarının canlılar için uygun olmadığı durumlarda metabolizma faaliyetlerinin neredeyse durma noktasına geldiği pasif bir hale geçer. Bu özellikleri sayesinde çok yüksek yerlerde, denizlerin derinliklerinde ve Antarktika gibi çok soğuk bölgelerde hayatta kalabilir. Bu araştırmada eksi iki yüz derece sıcaklıkta kuruyan ve ölü gibi görünen su ayılarının nemli ortama girdiğinde kısa sürede eski haline döndüğü tespit edilmiştir. Bir numaralı cümlede diyor ki çok zor şartlarda bile yaşamını sürdürebilmektedir. Evet. Nereden anlıyoruz bunu? Yaşam koşullarının canlılar için uygun olmadığı durumlarda bile pasif hale geçse de, ölü gibi gözükse de sonuna doğru görüyoruz buralarda. Çok soğuk bölgelerde hayatta kalabildiğinden bahsediyor. Hatta eksi iki yüz derecede bile. O yüzden bunu söyleyebiliriz. Çıplak gözle görülemeyen varlıklardır diyor. Evet, çünkü mikroskobik olduklarını söylemiş. Bu da var. Yaşayabilmeleri için vücutlarının etrafında bir su tabakası olması gerektiğini biz buradan anlayamıyoruz. Çünkü bu metinde böyle bir şey yok. Cevabımız C seçeneği oldu. Dokuzuncu sorumuz yazım kuralları ile ilgili bir metin vermiş ve diyor ki bu parçada aşağıdaki yazım kurallarından hangisinin örneği yoktur diyor. Hemen bakalım şimdi. Denizli'ye bağlı Buldan'daki antik kentte Pamukkale Üniversitesi Arkeoloji Bölümü tarafından yürütülen kazı çalışmaları devam ediyor.
Büyük Menderes Nehri kıyısında bulunan Yenicekent Mahallesi'ndeki tepelik alana kurulan antik kentte iki bin on iki yılında başlatılan kazı ve restorasyon çalışmaları sonucu birçok yapı keşfedildi. A'ya bakalım. Özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğradıklarında bitişik yazılır. Mesela keşfetmek. Keşif sözcüğü Arapçadır malum. O yüzden Arapça sözcüğe etmek eylemi getirildiğinde i sesi düşmüş. Yani bu var. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar diyor. Burada ne var? Büyük Menderes Nehri var. Bu da örneği var. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar diyor. Burada öyle bir şey yok. Sadece burada e, Buldan'da bir antik kent olduğundan bahsetmiş bize ama bu antik kentin ismi falan olmadığı için haliyle büyük harfle de yazmaya gerek yok. O yüzden cevabımız C seçeneği. Kurum, kuruluş ve kurulu adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Pamukkale Üniversitesi Arkeoloji Bölümü bir kuruluştur. O yüzden de büyük harfle başlamıştır. Cevabımız C seçeneği oldu. Ve son sorumuza geldik. Son sorumuzda da bir dil bilgisi sorusu var. Fiilimsilerle ilgili. Diyor ki sıfat fiil eki alan bazı sözcükler fiilimsi özelliğini kaybeder ve bir varlık ya da kavramın adını karşılayarak kalıcı isim olur. Örneğin keser sözcüğü sıfat fiil eklerinden biri olan er ekini almasına rağmen bir aletin adını karşıladığı için kalıcı isim olmuştur. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde sıfat fiil eki aldığı halde kalıcı isim olmuş bir sözcük vardır diyor. Yani biz aslında artık herhangi bir varlığa ad olmuş ama aynı zamanda da sıfat fiil ekini almış bir sözcük arıyoruz. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul, görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Burada sıfat fiil ekini almış sözcükler sevmediğim, gezmediğim olabilir ama bunlar herhangi bir varlığa isim olmamış. Ağaçların daha bu bahçelerde bütün yemişleri dalda sarkıyor. Şimdi buradaki yemiş sözcüğü herhangi bir ismi etkilememiş. Aksine meyvelerin yenebilecek olan ağaçta yetişen meyvelerin ismi olmuş. O yüzden bizim cevabımız B seçeneği. Bursa'da eski bir cami avlusu, Küçük Şadırvan'da şakırdayan su an ekini alarak burada sıfat fiil olmuş ve hala fiilin hareket anlamı devam ediyor. O yüzden kalıcı isim olamaz. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Destanın özelliği olarak yazılmamış olması verilmiş. Yani fiilimsinin anlam özelliği, fiilin anlam özelliği devam ediyor. Kalıcı isim olma ihtimali yok. Cevabımızı da zaten işaretledik biz. Mart ayı Türkçe sorularını gördük, inceledik, çözdük birlikte. Yine her zamanki gibi anlam ağırlıklı sorular karşımıza çıktı. Bir sonraki ay görüşmek üzere, hoşça kalın.